Evet, yine geldim. Şimdi size saçımın, saçım bitti zaten gördüğünüz gibi. Şimdi bunları açacağız. Açacağız bunları. Şeye döndük, ilkokul lise arasına. Ha ha hayt. Bunların tabii hani yarın daha güzel görünür. Ama bunları böyle açmam, kabartmam lazım. Şu anda bu. Uhi uhi. Zor, zor oluyor. Aslında maşa biter bitmez açmıyorum. Ama video çektiğim için açayım dedim. Şimdi bunlar şu an çok kıvırcık duruyor, farkındayım. Ama yarın böyle olmayacak. O yüzden normalde duştan hemen çıkar çıkmaz saçımı kurutup yapıyorum ki yarına hazır olayım. Şöyle arkasını da göstereyim ben.